Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Küçükken amcamı çok severdim. Benden bir yaş küçük kuzenimle yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. 12-13 yaşları arasındayken onlar ansızın Almanya'ya gittiler. Yaklaşık 10 sene kadar Almanya'dan köye ne uğradılar ne de selam söylediler. Babam da onu anmaz olmuştu. Benim bilmediğim bir sebeple birbirlerine küsmüşlerdi. Bazen onu öfkeyle kendi kendine konuşurken görürdüm. Beni ya da bir başkasını görünce susar, bir şey yokmuş gibi davranırdı. Ne annem ne de babam onlar hakkında bir kelime bile etmemişlerdi. Durumumuz orta halliydi. Üniversite zamanım gelince iyi bir bölüm kazanamadığım için gitmemeye karar verdim. Aileme de bu durumu şu şekilde açıkladım. Zaten maddi olarak iyi bir aile değiliz. Gitmek için gitmeyeyim. Bir sene boyunca hem işte çalışırım hem de derslerime diye söyledim. O günün ertesi günü köyler arası halı saha maçı vardı. Gidip stresimi atıp eve döndüm. Belki bizimkiler uyuyordur diye sessizce eve giriyorken babamın sitemle annemle konuşmasına şahit oldum. Bizim de hakkımızda Ayfer, babamın tarlasından çıktı. Bak oğlanı okula bile salamadık. Kendi oğlu kaç milyarlık arabaya biniyor. Onca paraya konup bir de babam öldükten sonra mirastan pay aldı diyordu. Annem de sakinleştirmek için tamam bey tamam, iyi yönünden düşün. Kimin de o para belli değil. Baban bilse size demez miydi şurada şu var burada bu var diye. Halimize de şükür. Borçsuz geçinip gidiyoruz. Aç değiliz, açıkta değiliz. İyi de hanım bunca senedir ne aradı ne sordu. Öğrendiğime göre kesin dönüş yapacaklar. Öğrendiğime göre kesin dönüş yapacaklar yakında. Köyün sonunda villa yaptırmak için ustalarla konuşmuş. Muhtar bana utana sıkıla söyledi. Şimdi de babadan kalma evimize göz koymuşlar. Belli ki Almanya'dan yemişler, içmişler. Elindekiler bitmeye yakın dönüyorlar.
Annem arsadan pay böler, evin bizden taraf payını alırız dedi. Onların konuştuğu konu tam olarak neydi bilmiyorum ama yakında öğrenmeye başlayacaktım. Annem babamın olmadığı bir vakit bana gelip oğlum gel seninle konuşalım dedi ve anlatmaya başladı. Oğlum, amcan Almanya'ya gitmeden önce tarlamızda gömü bulmuş. Onu bulduktan sonra köyden apar topar gittiler. Babana da iki katlı evimizden vazgeçtiklerini söyleyerek buradaki payını bize bıraktılar. Geçenlerde haber salmışlar dedikten sonra araya girip konuşmalarınızın birazını duydum anne dedim. Annem devam etti. Almanya'da yengemizi Alman bir kadınla aldatmış. Eşiyle boşanıp o kadınla evlenmiş. Boşanmada bu evdeki payını eşine bırakmış. Onlar gelecekler. Amcan da yaptıracakları evde yaşayacak. Babanın morali bu yüzden bozuk. Bizim bilmediğimiz bir sürü şey daha var. Onlarca sene onlar yaşadı. Geldiklerinde ufak ufak çıkar kokusu. Baban da sırf kendi kanlarından diye amcanın eski eşi ve çocuğu için evin payını almaktan vazgeçti. Şimdi onlarla komşu olacağız. Yakında gelecekler dedi. Diğer yandan benim kendi hayatımda gelişmeler vardı. Köyde sevdiğim Nilüfer adında bir kız vardı. Onunla uzun zamandır arkadaştık. En sonunda çıkma teklif ettim. O da kabul etti. Gizli gizli buluşmaya başladık. Buluştuğumuzda hep ileride evlenmek için planlar yapar, güzel hayaller kurardık. Onların da maddi durumu bizim kadardı. Bu yüzden lüks hayallerimiz yoktu. Yengemden haber geldikten sonra evin birinci katını kiler gibi kullandığımız için boşaltıp temizledik. Masraf yapmadan olduğu gibi bıraktık. İlerleyen günlerde yengem ve kuzenim eve döndüler. Kuzenim küçükken hareketli, pek enerjik biriydi. Beraber köyün altını üstüne getirirdik, yine de yorulmazdık. Eşyalarını eve taşımalarına yardım etmek için yanlarına indiğimde gördüğüm kişi kuzenim olamazdı. Zayıf, çelimsiz, gözlerinin altı mor, hantal biri olmuştu. Onun bu halini görünce acıdım. Neler yaşadıklarını merak etmeye başladım. Yanına gidip selam verdim. Ama selamımı almadı. Sessizce ve boş bir ifadeyle yüzüme baktı. Yengem bana seslenip, "Halil, oğlum yardım et, eşyaları taşıyalım. Sonra oturursunuz" dedi. O da pek bir dertli ve yorgun görünüyordu. Babam onların gelmesine öfkeli olsa da hallerini görünce tüm öfkesi kardeşine yönelmişti. Onları yerleştirip üst kata çıktık. Yemek hazırlayıp misafir olmak için.
Eve girdikten sonra annem ve babam hararetli şekilde konuşmaya başladılar. Gördün mü ne hale gelmişler? Böyle kardeş mi olur? Oğlunu bırakıp başka kadın için ailesini terk etmiş. Üstelik bunlara yardım da etmemiş. Baksana bir deri bir kemik kalmışlar diye birbirlerine hislerini anlatıyorlardı. Yiyecek hazırlayıp çay demledikten sonra alt kata yanlarına oturmaya gittik. Amcamın oğlu boş boş duvara bakıyor, yengem de evi derleyip topluyordu. Hal hatır sormaya başladık. Annemin derdi belliydi. Nasıl bu hale geldiklerini öğrenmeye çalışıyordu. Yengem de içindeki dertleri anlatmak istiyormuş gibi hemen konuya girdi. Almanya'ya taşındıklarında hiçbir problem yokmuş ama altınları bozdurup iş yapmaya başladıktan sonra zamanla amcam değişmeye başlamış. İlk seneler herkesin keyfi yerindeymiş. Yenilmiş, içilmiş, hayatın hiç görmedikleri yüzünü tatmaya başlamışlar. Herkesin keyfi yerindeymiş. Açtıkları dükkan işliyor, paralar da geliyormuş. Zamanla amcam eşinden uzaklaşmaya başlamış. Yengem bunu başlarda dert etmese de yıllar geçtikçe bazı şeyler kafasına dank etmeye başlamış. Kuzenim bu esnada maddeye başlamış. Amcam da eve ara sıra uğrar olmuş. Eldeki paralar bitince, eşi de yardım edemeyince kuzenim dükkandan para çalmaya başlamış. En sonunda amcam olayı öğrenip onu tedavi ettirmiş. Bir yandan da boşanma işlemleri başlamış. Yengem anlamış başka bir kadın olduğunu. En sonunda takipleriyle onu yeni sevgilisiyle basmış. Kadın hem çirkin denilecek kadar kötü görünüşlü hem de patron gibi amcama emirler yağdırıyormuş. Mahkemede bu durumları gösterip tazminat davaları ile bu evi almışlar. Almanya'dan dönmeye karar vermişler. Eski köyümüzdeki günleri arar olmuşlar. Madde tedavisi anlamsız şekilde kısa sürede bitmiş. Ama kuzenimde bazı değişiklikler olmaya başlamış. Konuşmaz, yemez içmez olmuş. Gece olunca da diğer yönünü görecektik. Saat 1'den sonra alt kattan değişik sesler gelmeye başladı. Onlarca insan konuşuyor gibiydi. Annem ve babam uyanıp aşağı indi. Uykulu olduğum için inmek istemesem de annemin çığlığı üzerine panikle aşağı indim. Yengem bir köşede ağlıyordu. Kuzenim de V şeklinde bükülmüş, kasım kasım kasılıyordu. Annem ve babam bir türlü onu düzeltemiyorlardı. Babam bana, "Ev sana emanet oğlum, ben birazdan geleceğim" deyip gitti. Kuzenim kemikleri kırılıyormuş gibi hareket edip düzeldi. Bana bakmaya başladı.
Gözlerinin içi kıpkırmızıydı. Gözlerinden akan yaşlar beni kurtar diyordu sanki. Annesi perişan şekildeydi. Annem ne kadar teselli etmeye çalışsa da o da korkudan bakamamıştı. Kuzenimi tutup oturtmaya çalışsam da bir santim bile oynamıyordu. Ona en yakın olduğum esnada onun ağzından başkası garip bir sesle "O seni duyamaz. Bu bedende bizden izinsiz hareket edemez" dedi. Korkarak kuzenime "Sana ne oldu böyle? Neden böyle davranıyorsun?" dedim. Yengem, "Halil geri çekil. Sabaha kadar bu şekilde duruyor. Bir türlü baş edemedim onunla" dedi. Kapının önüne geçip babamın gelmesini bekledim. Kuzenim başını önüne eğip anlamsız şekilde konuşmaya başladı. Tüm bu olanlar bana hayal gibi gelse de içindeydim ve yaşıyordum. İçimden gidip bir tokat atayım düzelir diye düşündüm. Hiç beklemediği bir anda gidip gerildim. Tokatı atmaya çalıştım. Yüzü yeri dönük olsa da elimi tuttu ve sıkmaya başladı. Hem acıyor hem yanıyordu. O kadar sert sıkmaya başladı ki kırılacak gibiydi. Kapıların açılmasıyla kuzenim kendini odanın köşesine çekip dizlerinin üstünde çöküp oraya sindi. Ve kendi sesiyle "O adam gelmesin, canımı yakacak" demeye başladı. Hiç durmadan içeri babam ve camimizin hocası geldi. Hocanın elinde Kur'an vardı. Hoca durumu anlamış gibi dua okumaya başladı. Kuzenimin boğazı şişmeye, morarmaya başlamıştı. Yengem, "Hocam bakın, çocuğum nefes alamıyor" deyince hoca durdu. Kuzenim düşüp bayıldı. Hoca şu açıklamayı yapıp geri gitti. Elimden bu kadar gelirmiş. Bu ilim onda olmadığı için yapacağı şeylerin sonucunu öngöremiyormuş. Şu anki durumdan anlaşıldığı gibi Kur'an okumak kuzenimdeki varlıklara zarar veriyor. Onlarsa kuzenime zarar veriyormuş. Babamla yarın sabah namazından sonra diğer köye gitmek için sözleşip evden gitti. Kuzenimi yatırıp kendi evimize çıktık. Ertesi gün babam ve imam yanlarında yaşlı bir adamla geldi. Adam eve girer girmez "Tamam, bu durum benlik" deyip akşam olunca tedaviye başlayacağını söyledi. Getirdiği eşyaları az eşya olan odaya yerleştirip düzenek kurdu. İki tane aynayı karşılıklı koyup çarşafla üstlerini kapattı. Bu işlerin bizim evin alt katında yapılması bizi korkutsa da işin ucunda kuzenim, her şeyden de önemlisi bir insan vardı. Akşam olmaya yakın kuzenim evden kaçmaya çalışırken yakaladık. Gelen adam hocaymış. Bizi uyardı. Bu şu saatlerde kaçmaya çalışacak. Hazır olun dedi.
Akşam olunca ben ve babamı yanına alıp kuzenimi o aynaları yerleştirdiği odaya götürdü. Aynaların ortasına kuzenimi oturtup çarşafla üstünü kapattı. Biz de babamla birer kolunu tutuyorduk. Hoca ışığı söndürüp mumları yaktı. Ellerini kuzenimin başına koyup dua etmeye başladı. Odadaki mumların alevi normalde imkansız olacak şekilde yükseldi. Kuzenim hocayla konuşmaya başladı. Hoca sorular soruyordu. Bu bedenden ne istiyorsun? Nasıl musallat oldun? İsteğin ne? O varlık gülerek ve endişe ederek cevaplıyordu. Sesi dalgalanarak çıkıyordu. Daha önce hiçbir insanın böyle konuştuğunu görmemiştim. Biz büyü ile bu bedene geldik. Bedel ödenmeden gitmeyiz. Anladık güçlüsün ama bizden birine zarar gelirse tüm kabile bu bedene akın edecek. Bizden ayırsan da bu kişi ölmeden bırakmayız dedi. Konuşurken bedeni titriyordu. O varlıklar neyse bedene ağır geliyorlardı. Hoca varlıklar ile uzun süre anlaşma yapmaya çalıştı. Birkaç gün sonraya zaman istedi. Bu süreçte hem istenecek şeyleri kabul edeceğini hem de kuzenimin bedeni ve ruhuna zarar gelmemesi için hazırlık yapacağını söyledi. Kendi cebinden bir muska çıkarıp kuzenime taktı. Işığı yakıp kuzenimi yatağa yatırdık. Aynaları ve yerdeki diğer eşyaları topladık. Aynalar simsiyah olmuştu. Mumlar da o kadar sert yanmasına rağmen kayda değer bir şekilde erimemişti. Hoca bizi dışarı alıp birkaç güne geleceğini, bu süreçte ona dokunamayacaklarını söyledi. Dediği gibi 2 gün hiçbir şey olmadı. 3. gün markete gittikten sonra köye gelen kepçe ve diğer kamyonları gördüm. Köyün sonuna gidip durdular. Merak ettim. Kafamda düşünceler vardı. Gittiğimde düşündüğüm gibiydi. Burası amcamın yaptıracağı yerdi. İnşaat o gün başladı. Kamyonlar ardı arkasına malzeme götürüyorlardı. Eve gidip babamlara anlattım. Sinirlense de sonuçta kendi kardeşiydi. Kafasında zamanla düzelir diye düşünse de göreceklerimiz hiç öyle olmayacaktı. Hoca 5. gün akşam saatlerinde kapımızı çaldı. Beni, babamı ve kuzenimi alıp seneler evvel amcamın gömü çıkardığı yere götürdü. Burada bir takım şeyler yaptı. Gördüklerimizi unutmamızı ve başkasına anlatmamamızı isteyerek sadece bunları diyebilirim. Kuzenim kazdığımız yere simsiyah zift gibi kusmaya, midesinden çiviler, iğneler çıkmaya başladı.
Siyah bir tavuğu o çukurun üstünde kesip kanını akıttı. Kuzenim kendisine gelmişti. Ama ayakta duramıyordu. Babamın sırtına bindirip eve doğru yürümeye başladık. Hocaya yolda sorular sordum. Yaptığı işlemler hakkında ne kadar korkuyor olsam da ilgimi çekmişti. İlk yaptığı işlemler kimseye zarar gelmeden onları bedenden çıkarmaktı. O kustuğu şeyler büyü materyalleriymiş. Tavuk diyet, kanı da mühür. O bunları rahat rahat anlatsa da akşamın karanlığından olsa gerek titriyordum. Eve gidince helalleştik. Giderken son bir kez daha arkasına dönüp zamanı gelince haber yollayın, bu işin devamını bitirmeye geleceğim dedi. Sanırım devamı dediği kısım amcamla alakalıydı. Kuzenim evde sessizce oturup günlerini geçirirken ben de sevgilimle buluşup muhabbet ediyordum. Kuzenimi ve içinde bulunduğu durumu anlattım. O da çok üzülmüştü. Aylar geçtikçe kuzenim kendine gelmişti. İlk geldiği haliyle şimdiki halinin hiçbir alakası yoktu. Artık konuşuyordu ama anlattığı şeyler o kadar yormuştu ki onu, sadece kendi istediği zaman konuşuyordu. Onu hiç gülerken görmemiştim. Ona geçmişle alakalı şeyler sorsam da hatırlamadığını söylüyordu. Köylünün işlerini yapıp geçinecekleri kadar para kazanmaya başladı. Sonra amcamdan gelen nafakaya ellerini hiç sürmemeye başladılar. Kuzenim namaza başladı. Onun başlamasıyla ara sıra gittiğim camiye düzenli olarak beraber gitmeye başladık. Ailem bu durumların etkisiyle tüm suçu artık amcamda görmeye başladı. Adını anmıyor, ileride köye gelirse eve dahi almayacaklarını söylüyorlardı. Yaptırdığı villa da şekillenmeye başlamıştı. Etrafına 2 metre beton duvar yapılsa da açık kapısından içeri gözüküyordu. Kısa sürede demir büyük bir kapı da takılınca içeri görünmez oldu. En son gördüğümde havuzlu, güzel bir yer olmuştu. Köy yerinde sırıtıyordu işin açıkçası. Köyde insanların ağzına düşmüştü yaptırdığı yer. Köylüye biz demesek de öğrenmişlerdi. Yengem ve onun durumunu hiçbir zaman dedikodusunu duymadım. Normalde böyle şeyler köyde konuşulması sevilen durumlar olsa da kimse konuşmuyordu. Tarladan dönerken villanın orada büyük bir kamyondan sıfır eşyalar inerken görmüştüm. Belli ki yakında geleceklerdi. Eve gidip akşam yemeğinde bizimkilere anlattım. Babam onları bu evde anma diye ters tepki verince bir daha onlarla bu konuları konuşmayacağım diye kendime kızdım.
Birkaç hafta sonra cuma günü ön saflarda namazı kıldıktan sonra arka saftan dışarı amcamı çıkarken gördüm. Panikle kuzene başka yöne bakması için bir şeyler yaptım. Dışarı çıktığımızda insanlarla selamlaşıyordu. Çoğu cami ve cuma hatırına selamını alıp el sıkışsa da kimse haz etmiyordu. Kendi gelmeden yaptıkları gelmişti çünkü. Caminin önünde lüks BMW'sine binip gitti. Kuzenim sinirlenip yumruğunu sıkıyordu. Onu tutup yeri ve zamanı değil diye uyardım. Gözleri uzun zamandır ilk kez yeni bir duyguya ev sahipliği yapmıştı. Bunca zaman vur kafasına al elindeki ekmeğini olan ifadesi öfkeye ve kızgınlığa dönüşmüştü. Yolda çaktırmamaya çalışsa da gözlerinden yaş akıyordu. Yolu uzatıp villayı göremeyeceği yerden eve gittik. Kendi evine girer girmez ağlama sesleri gelmeye başladı. Yukarı çıkıp durumu anneme anlattım. Annem de aşağı inip teselli etti. Ne kadar işe yaramıştır bilmiyorum. Uykumun az olduğu bir gece dışarıdan gelen ufak seslerle camdan dışarı baktım. Birisi bizim evden koşarak uzaklaşıyordu. Ertesi gün bir şey fark etmedik ama gece kuzenim tekrar kötü oldu. Gördüğümü babama anlatınca öfkelendi. Dışarı çıktı. Biz amcamın evine gidiyor diye düşündük ama birkaç saatte hocayla geldi. Babam hocaya, "Hocam dediğiniz gibi oldu. Dediğiniz gibi sabırlı oldum. Şimdi bu işi çözün" dedi. Hoca, ben ve babam dışarı çıktık. Evin ön tarafında toprağa konulmuş 4 tane muska bulduk. Onları alıp amcamın evine gittik. İçeri gözükmüyordu. Duvardan hoca bir şeyler okuyup muskaları içeri attı. 5 dakika sonra içeriden amcamın yeni eşi dışarı çıkıp yol boyu karanlığa doğru koşmaya başladı. Amcam da hocanın ayaklarına atlayıp öpüp aman dilemeye başladı. Hoca kendini geri çekip "Senin işin benle değil, bıraktığın ailenle" dedi. Sonra eve dönüp gerçekleri anlattı. Meğer amcam bu kadınla aşk yaşamaya başlamış. Kadın hamile kalınca amcama ya ailen ya da ben demiş. Amcam ailesini seçmiş. Kadın da büyü yaptırmış. Diyet olarak doğmamış bebeğini sunmuş. O günden sonra yavaş yavaş durumları düzeltmeye başladık. Kadın ormanda ölü bulunmuş. Hayvanlar bedenine zarar verdiği için ölüm sebebi şüpheli olarak belirtilmiş. Bu olayların üstüne seneler geçti. Daha sonra amcam da intihar etti.
Mirası eski eşi ve oğluna kaldı. Onlar da ne kadar istemesem de sevdiğim ile düğünüme yardımcı oldular. Kuzenim de evlendi. Hayvancılık yapıyor. Yaşadığı yer ne kadar lüks olsa da yaşam şeklini köy hayatı şeklinde yaşıyor. Artık birbirimize gelip gidiyoruz. Gülüp eğleniyoruz. Bu hadiselerin asıl kaynağını da öğrendik. Altın sahibi gibi şeyler ama artık her şey geride kaldı. O varlıklar istediklerinden fazlasını aldı ve yaşattı.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.